Evet arkadaşlar, hepiniz bir yeni vloga hoş geldiniz. Bugün canımız aşırı sıkıldı. Yeğenim de burada olduğu için dışarıda fazla çıkamıyoruz, gezemiyoruz. Artık dedim ki Gökhan kuzenim de burada. Nilsu'nun abisi. Teyzemin o, o teyzemin o.
Ya say akrabaları say. <laughs>
Te, Pınar teyzem, Gökhan oğlu, Nilsu kardeşi.
Emre teyzem var bir tane.
<laughs> Emine teyzem var bir tane.
<laughs> Hakan var.
<laughs> Gökhan'la beraber dedim ne yapalım, gidelim gezelim. Nereye gittiğimizi biz de bilmiyoruz. İnternetten birazcık baktım. Instagram'dan da yazdım Giresun ve Trabzon bölgesinde gezilmeye değecek yerler var mı diye. Sümela Manastırı var, klasik. Uzungöl var ama Uzungöl biraz uzak ve saat şu an on ikiye geliyor. O yüzden oraya gidemeyiz. En az iki saat daha buradan yolumuz var. Oraya gitmeyeceğiz o yüzden. Sümela Manastırı'na doğru şimdi gidiyoruz. O taraflarda Çal Mağarası ve neydi o? Hmm, Vazelon. Vazelon Manastırı mıydı?
Kanka ben hiç bakmadım o mesajı.
Muhtemelen Vazelon, öyle bir tane manastır daha var. Oralara gideceğiz. Sırf o Vazelon, Vazelon diye kaldı artık, neyse. O Vazelon Manastırı'na da işte sırf fotoğraf çekilmeye yani. Öyle bir bakmaya. Çünkü eski bir yapıt ama fotoğraflarda çok güzel duruyor. Yani bugün bir gidip onlara doğru bakacağız bakalım ne var ne yok. Birazcık tur atalım, Karadeniz turu yapalım. Geldim buraya iki buçuk aydır evdeyim, çaydayım, duttayım. Canım sıkıldı. <laughs> Birazcık gezelim.
Bugün ben tuttan aldım zaten.
Ha, sabah Gökhan arıyorum, neredesin diyorum. Kahvaltı yapıyorum diyor. Ne yapacaksın bugün, işin var mı? Dut toplayacağım. <laughs> Dedim bırak dedim, gidelim. Gökhan'ı da aldım. Şimdi yavaştan kaçıyorum. Biz şimdi Sümela'ya geldik. Sümela'nın girişinde Milli Park gibi giriş yapmışlar. Kişi başı on lira veriyorsun ama biletin o on lira yazan yerin altında elli lira yazıyordu.
Normal zamanda herhalde.
<laughs> Muhtemelen normal zamanda elli lira. Ama şu an işte koronadır, carttır, curttur, onlardan dolayı on liraya düşürmüşler diye düşünüyorum ben. Kendi arabanla çıkamıyorsun buraya. Aşağıda park ediyorsun, bir kilometre aşağıda. Seni servis araçlarıyla çıkarıyorlar Sümela'ya. Ama zaten iyi ki kendi aracımızla çıkmamışız. Yollar falan aşırı bozuktu. Sümela şu anda tadilattaymış. Tadilatta olduğu için de işte etrafını falan gezebiliyorsun anca.
Abu benim kemencem dilden öteyi, dilden dilden öteyi. Abu benim kemencem dilden öteyi, dilden dilden öteyi.
Ben sarı boğazımdan da ben sarı, bayın belden ben sarı, bayın belden sarı.
Şimdi bu Sümela Manastırı'na geldiğim yerlerin birazcık tarihçesine bakıyorum. Hani en azından bir şeyler de olsa size aktarabileyim diye. Baktığım kadarıyla Sümela'yı milattan sonra üç yüz altmışlı yıllarda yapıyorlar. üç yüz altmışlı yıllarda temelini atıyorlar. Fazla bir şey bilinmiyor hakkında pek. İki tane keşiş birbirinden habersizce aynı rüyayı görüyorlar birbiriyle. Sonra bunlar gemi yoluyla Trabzon'a geliyorlar. Trabzon'da birbirleriyle sohbet ederken rüyalarını anlatıyorlar. Rüyasında da Meryem Ana heykeli görüyorlar. Bebek İsa'yı elinde tutan. Sonra gelip buraya Sümela'nın temelini atıyorlar. Yani okuduğum anladığım kadarıyla bu kadar. Hadi çıkalım bakalım yukarı doğru ne var. İçeride şu an gezebileceğimiz mekan
Tuvalet.
bu kadar. Sadece şurada bir tane tuvalet var. Oraya gidebiliyorsun. Şuradaki kişi zaten kapalı. Şurada yukarıda çalışanlar var. Görünüyor mu? Şurada. Şuraya komple şey çelik set çekiyorlarmış. O duvara düşmesin diye.
Bari yazalardı bir yere ya.
<laughs> Ki düşmüş de.
Boş boşuna gel. Tuvalete girmek için şu Sümela Manastırı'na gel.
<laughs> Sümela Manastırı'nda ne yaptınız? Tuvalete girdik. <laughs>
Allah başka bir icraatı kafeterya da açılmam.
Bir de şurada bak bir tane gişe var. O gişede e, ayrı gişe. Yani buraya girerken kapıda bir ücret ödüyorsun. Sonra buraya çıkmak için servise bir ücret ödüyorsun. Sonra eğer Sümela <laughs> geliyorsun tuvalete ücret ödüyorsun.
Geliyorsun tuvalete ücret veriyorsun.
Sonra manastırın içine girmek istersen ayrı bir ücret ödüyorsun.
Kemençeciye veriyorsun. Maket.
Yani Sümela Manastırı'nda görüp görebileceğimiz bu kadar. Görebileceğimiz başka herhangi bir şey yok. İçine de girilse girecektik de girilmiyormuş. Bu girişte aşağıda bir şey vardı. Neydi?
Bir şey avava bir şey bir şey. <laughs> Ne ayavav mı? Bir şey mana kilise bir şey diyor.
Kilise. Kilise yazıyordu galiba. Gidelim oraya da bakalım bari. Gelmişken <laughs> bu kadar. Bakalım oralarda neler var neler yok. Burası da o kilisenin olduğu yer. <laughs> Burası daha güzel geldi gözüme. O kadar tepede çıkmıyorsun. Arkasından da Sümela Manastırı görünüyor. Yani bütün, hatta yukarı çıkmasak da olurmuş. <laughs> Birazcık hayal kırıklığı oldu ama olsun. En azından görmüş olduk. Çıkmadık demeyiz. Ne kilisesi yazmışlardı kapıya ya?
Kanka ismi çok zor ya.
<laughs> Adı zor kilise. Orası da şurası. Şurada da böyle ufak yapıtları var. Tabi zamanında burası nasıldır hiç bilinmez.
Yani burada başka bakacak, gezebilecek hiçbir yerimiz kalmadı.
Üzünç.
Yani şurada beş dakika bir şey izlediniz ama <laughs> şurada beş dakika bir şey izlediniz ama biz de cidden beş dakika gezdik yani.
Oğlum ben buradan yuğulanırım aşağı.
Gittik yukarı. Bir lavaboya uğradık.
Harbiden.
Başka da bir yer yoktu zaten. Ne çay içmeye bir şey var. Bir çay koy da bir içelim ya.
Lan su yok su.
<laughs> O da doğru. Yani şimdilik bu kadar. Bakalım şimdi nereye gideceğiz.
Bakalım şimdi nereye gideceğiz? Evet.
Şimdi tekrardan servise binip aşağı arabanın yanına gideceğiz. Evet, Sümela Manastırı'ndan sonra ya Vazelon Manastırı'na gidecektik ya da Çal Mağarası'na gidecektik. Yani Çal Mağarası birazcık daha uzaktı. Vazelon yirmi üç kilometre falan gösteriyor. Dedik ki hani önce bir Vazelon Manastırı'na gidelim bakalım ne var ne yok. Bir fotoğraf falan çekiniriz. Oradan dedik Çal Mağarası'na geçeriz. Ki gitmez olaydık. Oradan sonra önce Vazelon'a uğrayalım dedik yakın olduğu için. Arkadaşlar biz arabayı buraya park ettik. Allah düşüyordum.
İnsan vardır diye düşündük ama
Burada hiçbir belirti yok.
yani böyle bir de terk edilmiş.
Şekilden de anlayacağınız üzere şurada da bir şeyler var ama onlar da boş. Hiçbir belirti yok. Yani inşallah <laughs> hayvan mayvan görmeyiz.
Dere bile kurumuş. Ha buradan bir yol var.
Buradan mı çıkacağız acaba?
Ha tesislerden sola dönün dedi.
Gideceğimiz...
Sağdan yukarı patikadan çıkacaksınız.
Aa, araba gidiyor buraya.
He. Yürü araba gidelim.
Dur. Ben size detayları anlatacağım. Geçelim bir arabaya. Kanka burada yol yok. Ha, bağlandığımız yer burası. Biz alttan geldik işte.
Alttan mı geldik?
Aha, yol görünmüyordu ya. Saatte beş kilometre hızla gidiyoruz. Yaklaşık kırk beş dakika yol geldik. Bu az önce çekmiş olduğum yer Vazelon Manastırı'nın altıydı. Ben yolda iki üç araba gördüm. Zaten burada insan falan yok. Yolda dedim gördüklerime sorayım, onları durdurdum sordum. Hani nasıl giderim, nasıl yaparım falan diye. Bir tane taksici falan tarif etti ama e, yokuş çıkacaksın dedi, sola döneceğim falan dedi. O az önce çektiğim yerde biz durduk ilk. Vazelon Manastırı da oranın tepesinde görünüyordu konum olarak. Sonra baktık yandan yol devam ediyor. O taksicinin dediği yol orasıydı zaten. Oradan girdik. Yolu zaten görüyorsunuz. Yani kırk beş dakika boyunca geldik oradan. Yine bu şu an böyle olunca güzel yol. Çukurlar var, şey var, offroad'a döndü iyice. Şimdi baktık yol bir yere çıkmıyor. Dedik yapacak bir şey yok, en azından dönelim aşağıda bakalım bir yukarı çıkan patika yol falan var mı? Zaten korkunç, insan yok.
Evet, çok korkunçtu ya.
Bir de Vazelon Manastırı'nın kendisi de çok korkunç. Ben dedim fotoğraf çekilmeyi severim genelde. Üniversite arkadaşlarımı fotoğraf çekilmek için şehirden şehire falan götürüyordum. Dedim gideyim bir fotoğraf falan çekinirim.
Çok engebeli ya. Kamerayı da salladı.
Evet, kamera biraz sallanıyor ama yapacak bir şey yok.
Hızımız bu yani.
Manzara güzel ama yok.
Manzaraya bakacak takatim yok.
Aynen çok yordu şimdi.
Yaklaşık bir buçuk saattir falan gidiyoruz herhalde. kırk beş dakika sadece o manastırdan buraya geldik.
Baksana. Bu yol yeni açılmış büyük ihtimalle. Bak toprak toprak kaymış.
Aman abi. Şimdi alta gidelim bakalım, bir patika falan yol varsa bir oraya doğru çıkmayı deneriz. Yol yoksa üzülürüm ya, o kadar iki saatim boşa gidecek. En azından bir fotoğraf çekilirim. Evet, buradan nasıl geçeceğiz şöyle. Hop, hadi bakalım, basık tofaş gibi dön. Helal. Ama bu arada bu sembolleri takdir ettim, cidden canavar gibi. Altı da çok yüksek. Yani çoğu çarpacak, <laughs> aynen testten geçti.
Testten
Çarpacak dediğim çoğu yerde çarpmadı.
çok güzel yerlerdi yani, benlik değil pek.
Çok şükür yolda birini gördük. Yarım saat bir daha oradan geri geldik.
Biz şu tabelayı gördük. Bunu
Biz bunu kapalıdır mı, paralıdır mı, eskiden bir şey koymuşlar ama yolda birini gördük. Abi dedim, bu dedim manastıra nereden gidiliyor? <laughs> Adam dedi, oğlum dedi ne geldiniz buraya dedi. Aşağıda ben iki kişiyi görmüştüm, yabancılardı. Anlaşamayız diye hiç su tarif etmedim, selam verdim geçtim. Onlar da meğerse buraya geliyormuş. O abi onları almış getirmiş. Onlar da mangal yapmaya durmuş aşağı. Girişi burası manastırın. Ben burayı hayatta bulamam. Burayı kimse bulamaz.
yani böyle şöyle bir yol. E şurada bir tabela koymuşlar iki tane.
Girişi de buradan. Hadi gidelim. Bir on dakikadır falan patika yoldan gidiyoruz. Şu arkada galiba manastır. Yani başka bir şey olamayacağına göre burada muhtemelen orası manastır. Vardık sayılır. Gidelim bakalım inşallah. Hani fotoğraf çekilmeye geldim ya. En azından onu alabileyim, anladınız mı? <laughs> Bu kadar boşa şey yapmak istemiyorum. Gidelim bakalım haydi. Şöyle bir yerden bir geçiş var. Evet, manastır burası. Gökhan. Kara göründü. Şimdi bunun ön yüzünü bulmamız lazım. Hemen arka tarafına döndük de inşallah buranın arkasında düzlük bir yer vardır ya. Yollara baksanıza.
Sen burayı gördün mü?
Ha. Bak burada bir şey de varmış eskiden. Taşlar falan var. Şurası yukarı doğru çıkıyor, inşallah düzdür. Dikene takılma bak, burada çok diken var.
İnşallah.
Ah.
Bak burada daha önce ateş yakılmış. İs olmuş, gördün mü?
Ah.
Bir şekilde içeri girdik ama şu yoldan girdik.
Yani oradan bir tırmanma yeri bulduk.
Aynen öyle. Şimdi burası içerisi. İçerisi labirent gibi, sizle birlikte gidelim. O iki arkadaş nerede, onları hiç çözemedim. Şimdi sol taraf hafif yukarı bir yere çıkıyor. Sağ tarafta bir şey yok herhalde. Gel soldan gidelim.
Aradan bir oda var ha.
Ha?
Arada oda var.
Sağda mı o?
Hı.
O sağdaysa arkaya bakıyordur. Bizim yukarı çıkmamız lazım. Şöyle odalar var.
Aslında buranın manzarası güzelmiş ya.
O iki arkadaş nerede? Ben onu merak ediyorum. Ya çıktılar mı? Nasıl çıktılar? İnşallah burada çıkış vardır ya.
Bura çok toprak çok
Evet. Buradan bir yere çıkış yok.
toprak çökürtmüş hep kanka. Üstü tavan da çökmüş.
Aynen.
Bak mesela buradan bir yere geçiş varmış. Çökmüş mesela.
Aynen.
Tavanla birlikte.
Ya onlar nereden çıktı acaba ya? Aha sesler geliyor bak. Onlar muhtemelen o bizim çıkamadığımız yoldan çıktılar.
Olabilir. Bakayım ileride var mı geçmek için? Yine tırmanmalı olabilir.
Ay vallahi yukarıda biri var. <laughs> Sonunda varlık. Oraya nasıl çıktınız ya? Buradan mı abi? Heh. Buranın içine girdik arka taraftan. O kadar uğraştık ki yirmi beş dakika boyunca yokuş çıkmaya çalıştık. Dikenli çıkamadık.
Tırmanma yaptık.
Sonra e, eski şeyin üstüne tırmandık. Taşlar böyle yıkık dökük kalmış. Onun üstüne tırmandık. İçine girdik.
İçinde de labirent.
İçinde de yok. İçi labirent gibi. Sağına soluna baktık. Video çektim. Telefonum kapandı. Video da gitti. Ve bir daha da giremeyiz oraya. <laughs> Şimdi şurada bir tane yol var. Ve yukarıda bir tane ses duydum ben. Bağırdım. Şurada merdiven var dedi. Galiba şurası oraya çıkıyor ama emin değilim. İki dakika mola verelim. Bir dinlenelim. Girip bakacağız artık. Çıktık çıktık çıkamadık. Yapacak hiçbir şey yok. Telefonum artık dördüncüye kapanıyor. İyice bozuldu. <sighs> Manastırın içindeyiz ama ben buraları detaylı detaylı çektim. Manastırın içindeyiz şimdi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Başka gidebileceğimiz neresi var? Gel şuraya bir bakalım. Burada resimler var eskiden kalma. Çok da güzel yapıtmış ha.
Baba anasını ağlatmışlar baksana.
İçinde ne var? Hiçbir şey yok, yıkık dökük.
Şu yukarı tavanlar var bak, gördün mü?
Hmm. Başka bir şey yok.
Bak burada resimde.
Telefonum artık yedinciye kapanıyor. Biz içeri girdik, her yeri çektim. Halimizden belli oluyor zaten.
Ah!
Uf, geldiğime gram değmedi. Şimdi dönüyoruz. Şimdi biz ne yaptık? Birazcık gittik gezdik. Kameralarda çok saçma çekimler oldu. Nereyi çektiğimi falan artık bilmiyorum. <laughs> Çünkü telefonumda bir sıkıntı var. Kapanıyor kendi kendine. Sümele'ye gittim, hiçbir sıkıntı yoktu. Sümele'ye de tuvalete gittim.
Gözüm atıyor. Gözüm atıyor benim.
Ne oldu?
<laughs> Şey oldu bak, bakıştık biz dur aşağı gibi oldu.
Bismillah.
Bak böyle oldu. Gözüm atıyor.
Gözüm atıyor benim. O gözüm.
Kaçacaktım.
Her göz attığında bana geliyor diyor ki bismillah bismillah bismillah.
Benim gözüme.
Hayır, böyle yapıyor. Bismillah bismillah.
Beni de korkutuyor işte, gözüm atıyor bismillah.
Şey de alıştı. Mustafa Ali de alıştı. Bismillah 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 diyor, böyle bakıyor.
Bebek ağlayınca bismillah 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 diyor. Susuyor da böyle bakıyor.
Hemen susuyor ve dinliyor.
Ben de sustum.
Allah.
Ondan sonra birazcık
Neyse. İlk Sümela Manastırı'na gittik. Sonra
Neden beni alıp da gitmediniz?
çünkü birazcık hem senin torunun var. Hem <laughs> bir
Birazcık torunum var.
Senin birazcık torunun var.
hem senin birazcık torunun var. Bir de şey, öyle bir bilmediğimiz yerlere gidecektik ondan dolayı.
Biz zaten bebekle gezmek istemedik.
Hani evet birazcık öyle de çok maceralı oldu.
Macera peşinde misiniz?
Ama Allah belanızı verdi değil mi?
Ya sorma ya.
İşte ben dedim.
Annem bana ne zaman bir yere gitme dese hep başıma bir şey geliyor. Diyorum ki şuraya gideceğim diyorum. Oğlum gitme diyor. Ya anne bırak diyorum, gideyim, gezeyim, bir dolaşayım.
Ama bir sebebi var, açıklıyorum. Beni dinlemiyor.
Diyor ki gitme. Ne zaman gitme dese hep Allah belamı veriyor. <laughs>
Peki beni niye hallettin? <laughs>
E yapacak bir şey yok. Belayı tek başıma alırsam Allah korusun. <laughs> Çok lanet olur. Bölüşürüz belayı.
O yüzden annelerinizi
Bir Sümela Manastırı'na gittik. Sümela Manastırı'na da sırf artık orayı görmüş olmak için gittik. Oraları çektim zaten. Orada hiçbir sıkıntı yok. Biz sonra yola çıktık. Vazelon'a doğru gittik. Bir yerden ana yoldan artık sapıyorsun dağ yoluna. Erem...
velhasıl memnun kalmamışsınız. Hiç güzel değilmiş oralar.
He, aynen.
O kadar kısa özet oldu
<laughs>
Daha doğrusu,
ki ben şok oldum.
Hiç sorma. Görüşürüz.
daha doğrusu şey, insanlarımız çok hor kullanıyorlar.
Kısımdan sonra da Mustafa Ali uyandı, olaylar dağıldı, kamera unutuldu falan bir şeyler oldu. Yani kısacası işin özeti arkadaşlar, Sümela'ya da Vazelon'a da gittiğimize değmedi. Vazelon'a özellikle hiç değmedi. Sümela'ya da gittik gördük ama gidip görmenize gerek yok. Onun yerine çıksanız bir sıradan bir yaylaya kahvaltı yapsanız daha iyi. Yani gezdiğinize değdi mi birinci bölümden bu kadar. Sümela Manastırı ve Vazelon Manastırı bizim için birazcık sınıfta kaldı. Yani siz de gördünüz zaten çekimler birazcık kötü oldu. Benim de içime sinmedi ama çekebilecek hiçbir yer yoktu. Ve aksilikler, telefon kapanmaları, cart curt falan. İşte çıkanlar bunlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve fikrinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de çok merak ediyorum, acaba beğenecek misiniz? Siz beğenir misiniz en azından? Çünkü bana göre biri beğenmez gibime geliyor ama neyse, yorumlarda görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.